Yılın Yat Markası ödülü var. Sektörün jenerik isimlerinden Begüm Yatçılık Yönetim Kurulu Başkanı Begüm Doğulu'yu ödülünü takdim etmek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Otoriteler tarafından dünyanın en iyi 10 yat acentesi arasında gösterilen Begüm Yatçılık aynı zamanda Türkiye'nin en fazla ihracat yapan şirketleri arasında yer alıyor. Tebrik ediyoruz. Tebrikler.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür etmek isterim. Bu değerli ödülü tüm mesai arkadaşlarım ve şirketim adına almaktan gurur duyarım. Değerli misafirler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi eğlenceler dilerim.
Teşekkürler efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bir hatıra fotoğraf alalım mı?
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar.